Yeni bölümüyle karşınızdayız. Bu akşam Allah nasip ederse stüdyomuzda hesap verme bilinci konusunu ele almaya çalışacağız. Konuğumuz Tekirdağ İl Müftülüğü vaizimiz Fatih Osmanoğlu hocamız. Kıymetli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, sağ olun.
Ramazanınız mübarek olsun.
Sizlerin de Ramazanları mübarek olsun.
Allah razı olsun. Nasılsınız hocam?
Cümle. Hamdolsun hocam. İdare ediyoruz çok şükür. Sizler de iyisiniz.
Allah afiyet. Elhamdülillah Allah afiyet versin hocam. Biz de iyiyiz. Sizleri görüp daha iyi oluyoruz. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Zahmet buyurup geldiğiniz için teşekkür ediyorum hocam.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Hesap verme bilinci ömürle ilgili bir husus hocam. Ömrün nasıl geçirildiğine dair.
Aynen.
Yani ömrün muhasebesinin tutulması neden önemli hocam?
Evet.
Bu konuda neler söylemek istersiniz bize? Buyurun.
Eyvallah. Ben de bütün izleyicilerimizin Ramazan-ı Şeriflerini tebrik ediyorum. Cenab-ı Hak feyizle, bereketle dolu bir Ramazan geçirmek nasip eylesin.
Amin.
Çok zor durumda olan kardeşlerimiz var malum. Allah Teala kardeşlerimize yardım ihsan eylesin. Amin diyelim.
Amin. Allah razı olsun.
Hocam muhasebe deyince biz malum yani muhasebeyi hayatımızın içerisinde zaten kullanıyoruz.
Evet.
Yani maaşımızı alıyoruz. Bu maaşımızın ne kadarını şuraya harcayacağız, ne kadarını buraya harcayacağız. İşte şu pazar giderimiz, şu mutfak giderimiz, şu kira giderimiz, şu faturalarımız vesaire gibi böyle esasen muhasebeyi hepimiz yapıyoruz, uyguluyoruz sosyal hayatımızda. Ama bizim esas dikkat etmemiz gereken bütün, evet bunlar tabii ki olacak ama bu kavramla kastettiğimiz şey, ya bizden yaratılış gayesi olarak bizden beklenen şey ahiret muhasebesi yapmak.
Evet.
Yani bu konuda bir eksikliğimiz var mutlaka. Şimdi Cenab-ı Hak biz insanları bir akılla ve iradeyle yarattı. Yani hayvanların iradesi yok, akılları yok. Onlar herhangi bir şeyden mesul değiller. Onlara dolayısıyla bir şey niye yaptın diye sorulmaz. Melekler hakeza yine ve yef'alûne mâ yu'merûn diyor Allah Teala onlar için.
Evet.
Onlar Allah'ın kendilerine verdiği sorumluluğu yerine getirirler sadece. Onlar asla isyan etmezler. Ne denirse onu yaparlar. Ama insan böyle değil. Allah Teala insana akıl vermiş, bir irade vermiş, hürriyet vermiş. Bu ilk bakışta tabii ki çok kıymetli bir şey. Yani bizim özgürlüğümüz elimizden alınacak olsa bundan rahatsız oluruz. Özgür olan insanlar daha değerli insanlardır gözümüzde, nezdimizde.
Evet.
Şimdi evet bu çok kıymetli bir şey ama kıymetli olmakla beraber aynı zamanda bir sorumluluk da yükleyen bir şey bizlere. Yani irade sahibi insan aynı zamanda mesul insan, sorumlu olan insandır. Cenab-ı Hak ayet-i kerimede yani niçin yaratıldığımızı ifade sadedinde Mülk suresinin baş tarafında hemen malumunuz اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا buyuruyor.
Evet.
Yani o Allah ki hayatı da ölümü de bir şey için yarattı. Ne o? لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Sizden hanginiz daha güzel işler yapacaksınız bunu görmek için. Yani Cenab-ı Hak bizi bu aleme o zaman niçin göndermiş?
Kim daha güzel işler yapacak? Kim Allah'ın kendisine verdiği aklı ve iradeyi onun rızası doğrultusunda iyi işler, hani salih ameller diyoruz ya, salih ameller yapma doğrultusunda kullanacak, kim de tam aksi. Bu ortaya çıksın, meydana çıksın ta ki insanlar Allah Teala katındaki değerini bulsunlar yarın ahirette.
Evet.
Burası hasılı bir imtihan yeri, burası sınanma yeri ve biz mutlaka öleceğiz. Burada hiçbirimiz kalıcı olmayacağız. Cenab-ı Hak, evet herkesin malumu olan ama yaşantı bakımından, hayata bakış açımızdan unuttuğumuzu fark ettirdiğimiz bir gerçeği bize sürekli hatırlatıyor. Nedir o?
Evet.
Öleceğimiz gerçeği. Kullu nefsin zâikatül mevt. Herkes mutlaka ölümü tadacak. Bazıları diyorlar hani böyle bir tartışma olmuştu ya, bunu söylemenin ne gereği var? Bunu herkes biliyor. Herkes biliyor, evet, sürekli bunu tecrübe ediyoruz. Ama ne kadar bilincinde yaşıyoruz?
Evet.
Yani bu gerçeğin ne kadar bilincindeyiz? Dolayısıyla bu ölümü hatırlatma durumu Kur'an-ı Kerim'de çok defa karşımıza çıkıyor. Peki o zaman burası bir sınav yeri ise ve bu sınavı kazanmanın yolu o zaman mutlaka bu hayatı doğru bir şekilde değerlendirmekten geçiyor hocam.
Evet.
Yani bize o zaman madem ki bizi bir imtihan gereği buraya gönderdiler, çeşitli imkanlar verdiler. O zaman bu imkanlardan, bu hayattan bize soracaklar. Sen ne yaptın? Gel bakalım denecek bize. Bu kadar sahip olduğumuz nimetler var. Bunların hepsi hani فَوَرَبِّكَ لَنَسْأَلَنَّهُمْ اَجْمَعِينَ. Cenab-ı Hak yemin ederek buyuruyor ki Rabbine yemin olsun ki onlara soracağız. Amma kanu ya'melun. Amma kanu ya'melun. Evet. Ne yaptılar, ne ettiler? Soracağız bunları. Vallahi soracağız diyor Allah Teala. Geldik buraya ergenlik çağına kadar tamam özgürüz, serbestiz. Ama ergenlik çağından sonra artık ölene kadar yaptığımız her şeyden mesul tutulacağız. Soracaklar bize. Sonra ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ diyor. Mutlaka nimetlerden sorulacaklar diyor. Sahip olduğumuz ne nimet var? İşte bir sağlığımız, sıhhatimiz, içerisinde bulunduğumuz imkanlar, sahip olduğumuz rızıklar vesaire.
Evet.
Bunların hepsinden sorulacağız. Nereden kazandın? Nereye harcadın? Zekatını verdin mi? Olmayanlar vardı. Bunları da hatırladın mı? Destek oldun mu? İşte Ramazan-ı Şerif ayındayız. Tam infak ayı diyoruz Ramazan'ı aynı şekilde. Kur'an ayı olduğu gibi infak ayı. Allah razı olsun. Bizi mesela sürekli arıyorlar. Bugün kaç defa aradılar bilmiyorum. Hep halkımız zekattan, fitreden, fidyeden soruyor bizim.
Evet.
Halkımızın birçoğu bu konuda bilinçliler. Özellikle Ramazan geldiğinde hocam bir hesaplayabilir miyiz ne kadar zekatımız çıkıyor gibi bu tarz soruları çok alıyoruz. Hasılı sahip olduğumuz bu şeyleri, bu nimetleri mutlaka bize soracaklar.
Ama insanların çoğu tabii bu konuda gaflet gösterebiliyorlar malum. Cenab-ı Hak Asır suresinde buyuruyor ki vel asri innel insane lefî husur. Hocam herkesin ezbere bildiği bir sure.
Evet.
Diyor ki asra yemin olsun ki, bu asır işte farklı manalar neyse, zamana yemin olsun ki insan hüsrandadır, insan zarardadır, insan sürekli bir kayıp halindedir yani. İnsan zarardadır. Bir de böyle ucunu da açık bırakması Allah Teala'nın Kur'an-ı Kerim'in bir özelliğinden. Yani orada insanlara oturup tefekkür etme fırsatı veriyor. Yani doğrudan böyle netleştirmiyor mesela. İşte zarardadır demekle hangi açıdan, nasıl, acaba ben o insanlardan biri miyim gibi böyle ucunu açık bırakarak bizleri düşünmeye sevk ediyor. İnsan mutlaka, mutlak manada zarardadır hocam. Sonra bunların istisnalarını yapıyor Allah Teala.
Evet.
İman edip salih amel işleyenler, değil mi? Yani Cenab-ı Hakk'a iman etmiş, sonra bu hayata niçin geldiğinin bilincinde olarak salih amellerin peşine düşmüş. Ve bunu sadece kendisi için yapmakla yetinmemiş, bir de İslam'ın ona vermiş olduğu, kazandırmış olduğu kardeşlik bilinciyle ötekileri de düşünmüş. Onlara da sabrı tavsiye etmiş, hakkı tavsiye etmiş, kendi iyiliğini istediği gibi başkalarının iyiliğini de düşünmüş mesela. Bu insan hariç, bu tip insan hariç öbürleri zarardadır buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu.
Evet.
Dolayısıyla bu kıymetli mevsimlerde işte bize bir düşünme fırsatı, acaba ben ne durumdayım diye bunun muhasebesini yapmak durumundayız hocam. Bu Asır suresinin tefsirinde Fahreddin Razi, Allah rahmet eylesin kendisine, diyor ki hocam, seleften birisi demiş ki diyor, ben Asır suresinin manasını çarşıda buz satan birisinden öğrendim.
Evet.
O şöyle bağırıyordu. İrhamu men yezubu ra'su malih. İrhamu men yezubu ra'su malih. Yani sermayesi sürekli eriyen bu adama acıyın. Acıyın bu adama diyor. Ne o adamın sermayesi? O güneşin altında sürekli erimekte olan buz. Bugünün dondurması gibi düşünelim yani.
Evet.
Başka bir sermayesi yok. Asır suresinin manasını bu adamdan öğrendim. Bu adamdan öğrendim diyor. Sürekli bu sermaye eriyor. Sürekli bir kayıp halindeyiz. Kim bu kaybı en aza indirmeye çalışarak bu hayatını doğru bir şekilde değerlendirmeye çalışırsa, muhasebesini doğru yaparsa onlar kurtulacaklar. Onlar zararda olmayacaklar. <coughs> Cenab-ı Hakk'ın ayet-i kerimedeki ifadesiyle. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine birçok kardeşimizin bildiği bir hadisi şerifte buyurmuş ki ni'metani mağbunun fihima kesirun minen nas. İki nimet var. O iki nimet hususunda insanların çoğusu aldanmışlardır. Yani insanların büyük bir kısmı, herhalde yarısından fazlası belki Allah alem, bu iki nimet hususunda aldanmışlardır. Yani kıymetini bilmiyorlar. Ne onlar?
Birincisi sağlık nimeti. Onu kaybetmediğimiz sürece değerini, kıymetini anlayamıyoruz. Bir diğeri de boş vakit.
Evet.
Vakti ne kadar doğru değerlendiriyoruz? Mesela işte Ramazan ayındayız. Şurada ne kadar kaldı ki? Yani üçte birinden fazlasını götürdük. Yarısı neredeyse gitti hocam. Yarısı neredeyse değil, gitti yarısı.
Yarısı, evet. Bugün tam yarı yaptık hocam.
Yarısı kaldı hocam. Şimdi bu durumda bu yarısı benim için çok hızlı geçti. Bilmiyorum sizler için durum nasıl? Benim için çok hızlı geçti ama yarın bir bakacağız bayram gelmiş. İstifade edebileceğimiz, değerlendireceğimiz o kadar fırsat varken geceleriyle gündüzleriyle mesela ne kadarını değerlendirdik? Bundan sonra bayram gelince insanda şöyle bir şey oluyor. Yani acaba daha dikkatli olabilir miydim? Acaba her gece mesela teheccüd kılabilir miydim sahura kalkmışken? Veya ne bileyim oruçluyken daha çok dikkatli olabilir miydim? Ağzımdan çıkanlar, gözümle baktıklarım vesaire gibi. Böyle bir muhasebe hali oluyor. O zaman bizim şu Ramazan ayında henüz daha ortasındayken bugünleri fırsat bilip, kıymetini bilip en güzel nasıl değerlendirilirse o şekilde değerlendirilir.
Evet.
Gündüzünü saim, gecesini kaim şekilde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyurmuş. Bu manada çok hadis var. Peygamberimizin bizi içerisinde bulunduğumuz anı değerlendirmeye, kendimize şöyle bir bakmaya, biz ne yapıyoruz diye düşünmeye sevk eden çok hadis-i şerif var hocam. Bunlardan bir tanesi de yine meşhur bir hadis. Buyurmuş ki Efendimiz, beş şey gelmeden önce beş şeyin kıymetini bilin. İğtenim hamsen kable hamsin. Evet, beş şey gelmeden beş şeyin kıymetini bilin. Bir de böyle rakamlarla özellikle vurgu yapıyor ki akılda kalıcı olsun. Neydi bu diye böyle. Ne onlar? Şebabeke kable haramik. Yaşlılık gelmeden önce gençliğin kıymetini bilin.
Evet.
Yine yayından önce de muhabbetini yaptık bu gençliğin falan. Bu gençlik geçip gidiyor. Bakıyoruz ya çocuklarımız işte büyüyorlar, kocaman oldular. Bebekti, yürümeye başladı, işte okula gidiyor, şu yaşa geldi vesaire diye. Çocuklarımızı görüyoruz ama o esnada kendimizi kaçırabiliyoruz. Yani o evet büyüyor, ben de yaşlanıyorum. Gençliğimiz bitti gitti, gidiyor. Yani gençlik çağında, ya burada bir de şöyle bir vurgu da var sanki Allahu alem. Hani bizde şöyle bir söylem var ya, gençliğini yaşasın yani genç. Ama evet gençken doğru insanın farklı arzuları oluyor. Eğlenme, gezme, arkadaşlarıyla beraber olmaya dair belki çok fazla arzu duyabiliyor. Ama aynı zamanda ya bu onun sorumluluğunu iptal etmiyor. Sorumluluğunu ortadan kaldırmıyor. Mutlaka genç de olsa kardeşlerimiz sorumlu. Bize bu gençlikten sorulacağını Peygamberimiz söylüyor. Demek ki bu yaşlılık gelmeden önce gençliğimi ben nasıl değerlendirdim? Bunu düşünmemiz lazım.
Sonra ve sıhhateke kable sakamik. Şu an ben sağlıklıyım. Hamdolsun buraya kadar geldim. Akşam teravihlere, camilere gidebiliyoruz. İşimize, gücümüze gidiyoruz. Ama yarın bu imkan elimizden alınabilir. Yarın bir bakarız yataklara düşmüşüz. Kapıyı gözetliyoruz artık kim gelecek diye. Sağlık anında, sıhhat anında bir düşün bakalım. Sen bu sağlığın hakkını veriyor musun? Çünkü yarın hastalanabilirsin. Şu anda sahip olduğun imkanları kaybedebilirsin. Bunları fırsat bilmek lazım diyor Efendimiz. Bir başkası ve gınâke kable fakir. Fakirlik gelebilir. Hiç başını kaşıyacağın, başını kaşıma fırsatı bulamadığın, çünkü çok çalışman gerekiyor ihtiyacını temin etmek için vesaire. O öyle bir fakirlik gelebilir. Gelmeden önce bu zenginliğinin, bu maddi imkanlarının kıymetini bil. Maddi imkanın kıymeti nasıl bilinir? İşte sana daha çok boş vakit sağlıyordur zenginliğin. O boş vaktini Allah rızası yolunda kullan. Bir şeyler yap, sıla-i rahim yap, gez akrabalarını vesaire. Veyahut da o maddi imkanlarınla maddi imkanı olmayan kardeşlerini hatırla. Onları gözet, yardımcı ol, destek ol vesaire. Sonra dördüncüsü hocam ve ferahı kable şuğlik. Meşguliyet gelmeden önce boş vaktin kıymetini bil diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Buna ucundan biraz önce değinmiştik. Bir de ve hayateke kable mevtik. Evet, hayatının kıymetini bil ölüm gelmeden önce. Çünkü biraz önce de ifade ettik. Bu hayat mutlaka son bulacak ve burada ne yaptık o kadarını götürebilecek. Bizim arkamızdan birileri belki bir şeyler yapacak, evet. Ama Allahu alem onlar ne kadar fayda sağlayacak. Önemli olan dolayısıyla bizim bu bilincimizle, şuurumuzla şu an buradayken yaptıklarımızdır diyebiliriz.
Evet.
Hesapla alakalı yani hesap kelimesinin geçtiği bir ayet-i kerime var Kur'an-ı Kerim'de yine bu şuura dair. Diyor ki: "Efehasibtum ennemâ halaknâkum abesen ve ennekum ileyna la turcaun." Sizi abes, yani boş yere yarattığımızı mı zannediyorsunuz? Sizi boş yere mi yarattık? Yani size bu gözlerinizi, bu kulaklarınızı, bu hassalarınızı, yani bu duyu organlarınızı verdik. Bu kâmeti verdik size. Ya bu kadar güzel yaratıldınız işte siz. Böyle güzel bir kıvamda yaratıldınız. Peki bütün bunlar boşa mı zannediyorsunuz? Yani yiyin, için, gezin, eğlenin, canınız nasıl istiyorsa öyle yaşayın. Sonra da bırakır gelirsiniz gibi. Yani bunun için yarattığımızı mı? Ve ennekum ileyna la turcaun. Bize döndürülmeyeceğinizi mi zannediyorsunuz? Döndürülmek ne demek? Yani döndürülüp hesap vermek. Yaptıklarınızın, ettiklerinizin hesabını vermeyeceğinizi mi zannediyorsunuz?
Evet.
Şimdi bu soru Allah Teala'nın bize sorduğu bir soru. Yani biz müminler olarak esasen elbette böyle bir zannımız yok. Biz biliyoruz ki mutlaka Allah Teala'ya döndürüleceğiz. Biz biliyoruz ki mutlaka Allah Teala bizi bir hedef için, bir gaye için yarattı. Peki o zaman bu ayet bize hiçbir şey vermiyor mu? Biraz önce ifade etmeye çalıştığımız gibi hocam biz evet bunlara inanıyoruz. Bu bizim akidemiz içerisinde iman ettiğimiz bir gerçek ama unutuyoruz, ihmal ediyoruz bu gerçeği. Hayatın zevk-ü safasına aldanıp, günlük meşgalelerimize aldanıp, bütün vakitlerimizi ona harcayarak asıl yaratılış gayemizi unutuyor, ihmal ediyoruz.
Evet.
Maalesef böyle bir gerçek var. Diyor ki Rabbimiz yine aynı manada yahsebul insanu en yutrake suda. İnsan başıboş bırakılacağını mı zannediyor? İstediğiniz gibi yaşayın, tamam. Böyle mi yani? Elbette böyle değil. Bir başka ayet-i kerimede اِقْتَرَبَ لِلنَّاسِ حِسَابُهُمْ وَهُمْ فِي غَفْلَةٍ مُعْرِضُونَ. İnsanların hesap vermeleri çok yaklaştı. Çok yaklaştı hesap vermeleri. Şimdi dünyanın kaç milyar yıllık bir ömrü var.
Evet.
İlk insan Adem Aleyhisselam'ın işte binlerce senelik bir geçmişi var onun dünya gelişinin üzerinden. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam son peygamber olarak gelmiş ama onun hadis-i şeriflerinde dahi gördüğümüz üzere kıyametin çok yaklaştığı vurgusu var ve onun üzerinden 1400 küsür sene geçmiş artık. Yani elbette şu an yeryüzünde bulunan insanlar Allahu alem kaydıyla beraber tabii ki kıyameti belki göremeyecekler. Hani kıyamete belki daha var. Ama bu bizim için yine ayet-i kerimenin ifadesiyle kıyametin çok yaklaştığı, çok yakın olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Kaldı ki hani bir söz var ya, peygamberimize ait de olabilir. Şimdi aklıma geldi. Dolayısıyla cezmetmeyeyim doğrudan peygamberimiz buyurdu diye. Men mâte fakat kâmet kıyametuhu diyorlar. Yani ölen kişinin kıyameti kopmuştur.
Evet.
Ben öldükten sonra kıyamet ne zaman kopacak? Yani benim için koptu zaten kıyamet. Niye? Benim için amel defteri artık kapandı demektir. Yani dolayısıyla çok yakın ama bize böyle uzakmış gibi geliyor sanki. Bize çok uzak. Hep başkalarının cenazelerine gidip kılıyoruz, götürüp defnediyoruz. Sanki o sıra bize hiç gelmeyecekmiş gibi yaşıyoruz maalesef. Böyle. Ama Cenab-ı Hak ayet-i kerimede biliyorsunuz buyuruyor ki Ya eyyühellezine amenuttekullâhe vel tenzur nefsun mâ kaddemet ligad. Ey iman edenler, Allah'tan sakının, Allah'a karşı gelmekten sakının ve herkes yarın için ne hazırladığına baksın. Hocam burada dikkat çekici bir ifade de yarın ifadesi değil mi? Yani bu hesap vakti yarın olacak.
Evet.
Yarın hesap vereceğiz biz. Yani buna dair bir vurgu var. Biz onu o kadar uzak görüyoruz. Hani innehum yaravnehu ba'ida ve nerahu kariba. Onlar onu uzak görüyorlar. Halbuki biz onu yakın görüyoruz buyuruyor Cenab-ı Hak.
Yani esasen çok yakın ama biz uzak görüyoruz. İktarabeti sa'a demiş yine aynı manada. Kıyamet çok yaklaştı diyor Rabbimiz Celle Celaluhu. İşte uzak gördüğümüz için de bize sürekli, sürekli Rabbimiz hatırlatıyor. Tabiri caizse bir kulağımızı çeker gibi. Kullarım ne yapıyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Fe eyne tezhabun yani. Değil mi? Nereye gidiyorsunuz gibi ifadelerle aynı manada da yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eksiru zikra hadimil lezzat buyurmuş. Yani lezzetleri kesen ölümü çokça hatırlayın. Lezzetleri kesen ölümü çokça hatırlayın buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Dolayısıyla hocam
Evet.
hatırlayalım ki o zaman, yani niye hatırlamamız gerekiyor? <laughs> Hatırlayalım ki adımlarımızı ona göre atalım.
Hocam çok teşekkür ederim. Son birkaç dakikamız kaldı.
Tamam.
Buraya kadar muhasebe neden önemli yani? Ömrün muhasebesini tutmak neden önemli?
Evet.
Bunun üzerine konuştuk. Arzu ederseniz son olarak izleyicilerimize son 5 dakikada bu muhasebeyi Ramazan itibariyle özellikle hani bu muhasebeyi nasıl yapmalı, bu muhasebe nasıl olmalı?
Evet.
Biraz da bunun üzerine durup bitirelim inşallah hocam.
Evet hocam. Şimdi başta benim yani söylemek istediğim şey mutlaka muhasebe için günahlarımızı daima hatırlamamız gerekiyor hocam.
Evet.
Yani muhasebe, ben günahkar bir insanım. Hepimiz için geçerli bir şey bu. Hiçbirimiz masum değiliz ve bu zamana kadar birçok kusurumuz, günahımız oldu. Dolayısıyla mutlaka günahlarımızı hatırlamak ve o günahlarımızdan pişmanlık, nedamet duymak. Yani bazen bu günahları konuşup eğlenebiliyoruz da ya zamanında şöyle şeyler yapmıştık diye. Bu günahlarımıza pişman olmadığımız gerçeğini o zaman ortaya çıkartıyor. Demek ki pişman değiliz. O zaman ne yapmak hocam? Pişman olarak bu günahları hatırlamak, başkalarına anlatmadan tabii ki, bunları asla yad etmeden bunlara pişmanlık duymak hocam. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi şerifi var. Diyor ki innel mü'mine yara zunubehu ke asli cebel. Mümin günahlarını hocam bir dağ gibi görür. Bir dağ gibi görür. Yahaf en yaka aleyhi. Sanki üzerine düşmesinden korkarak, yani neredeyse üzerine düşecek. Yani ben bu günahı işledim.
Evet.
Bu benim yarın ahirette başıma neler açacak? Yarın acaba Rabbim bana bundan dolayı gücenir mi, kızar mı diye işlemiş olduğu günahlardan dolayı pişmanlığını bu şekilde görecek. Ama facir de diyor, Günahlarını sanki burnunun ucuna konmuş bir sinek gibi görür. Öyle kovar, uçar gider, tekrar gelir gibi yani. Hasılı işlediğimiz günahları önemsemek bir kere ama bunu psikolojik sorun haline de getirmemek. Bazıları da böyle takılıp kalıyor. Ben eğer günahlarıma tövbe ettiysem, vazgeçtiysem, bundan sonra yapmayacağıma dair o zaman Rabbim bunu affedecek. Bunu psikolojik sorun haline getirmemek lazım. Oraya takılıp kalmak bazı insanlarda problem oluyor.
Evet.
Bunu muhasebe mahiyetinde yapmak. Ben böyle günahkarım, Rabbimin rahmetine muhtacım, bir daha yapmayayım şuuruyla bir muhasebe. İkincisi hocam, sürekli Rabbimizin bizi murakabe ettiğini hatırlamak, hatırda tutmak. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de defaatle Vallahu habirun bima ta'melun, basirun bima ta'melun ifadeleri. Yani yaptığınız her şeyi gören, bilen bir Rabbiniz var sizin. Bunu hatırda tutmak ki bunun en üstün mertebesi ihsandır biliyorsunuz. Görür gibi olmak. Siz onu görmüyorsanız bile o sizi görüyor şuuru.
Evet.
Üçüncüsü de hocam kendi kusurlarımızla meşguliyet. Hep başkalarının kusurlarıyla, yanlışlarıyla ilgileniyoruz. Kendi kusurlarımıza odaklanmamız icap ediyor deyip bitirebiliriz hocam.
Evet. Hocam çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Allah razı olsun. Yani muhasebeye dair en azından Ramazan ayı itibariyle ömürden giden giden sermayenin ömür olduğunu beyan ettiniz. Hani vermiş olduğunuz örnek vardı ya, pazarda buz satan adam.
Heh. Evet hocam.
O örnek çok önemliydi bizim için. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
Allah razı olsun hocam.
Allah-u Teala sizden, sizi yetiştirenlerden razı olsun.
Allah razı olsun.
Kıymetli dostlar, bu akşam stüdyomuzda Tekirdağ İl Müftülüğü vaizimiz Fatih Osmanoğlu hocamızla muhasebe üzerine, hesap verme bilinci üzerine konuşmaya çalıştık. Bizler stüdyomuzda istifade etmeye çalıştık. Temenni ediyoruz ki sizler de iftar sofralarınızın başında müstefid olmuş, istifade etmişsinizdir. Bir sonraki irfan vaktinde, iftar vaktinde görüşmek temennisiyle Allah'a emanet olun. Hayırlı iftarlar, hayırlı akşamlar diliyoruz efendim.